Muhammed.
Çekmiyor ya.
Bir leğen vardı. Ne? Soğan içinde olan leğen nerede? Yıkat orada.
Bunun dibinde abla.
Ben bundan al.
Bu da tamam.
Son bir sen sonra şey yaparsın.
Tereyağı. Şimdi yoğurt. Böyle bir
Ali sen de gel beraber yoğuralım.
Tuzun hepsini mi atalım?
5 dakika bekle.
Tuzun hepsini mi atalım?
Bir sen azıcık
Yeter mi? Sevda abla salça o poşetle olmaz.
Yarısı boş kalsın ki oraya bulgur dökecek.
Sevda bulgurunu tartayım mı? Biz telaşına
Bir saniye.
Düşer.
Bana da su verin ha. 14. Yağ verin, su verin.
Su. İki kovaya bir.
İçi ver, içi
Biraz yuvarlak şey versin. Onu sulasan güzel. Sen elini hemen götür sus. İçinde say. İçinde say, içinde say.
Gidecek. Hayır yani yüzünü görmesini istemiyorum ben.
Dur beni. Dur beni. Alın kızım.
Hı.
Bunları hep attım çöpe.
Gittim çöpe baktım.
Ben
Köfte ekmek falan sen yiyeceksin. Somun ekmeğin içine köfte koy.
Poşet olmaz.
Dökülür içine.
E nasıl yapacağız? Streç.
E sen X-Large'dan, M'den alacaksın. Elim ağrıyor ya böyle her taraf kullanma kadar değil mi? Yapmışsın bunu. Emin misin? Yok. Hocam.
Dedim abi Allah razı olsun. Gerek yok.
Kimin telefonu?
Elazığ merkezde yaşayan 25 mahallede belirlediğimiz 300 ailemize kadim Harput'umuzun geleneksel yemeklerinden bugün içli köfteyi yapıyoruz. Bütün programımız aslında 29 gün boyunca devam ediyor. Yöresel yemeklerimizden içli köfteyi tercih ettik. Her gün o belirlediğimiz yetim, öksüz, dul, engelli, belirli gelirin altında kalan ailelerimize böyle güzel iftar menüleri hazırlıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Sizler de buraya geldiniz. Hoş geldiniz. Gönüllü bir ekibimiz var derneğin içerisinde. Hepsi bizim mahallemizin ablaları. Bizim kendi tabirimizle Elazığ'daki son mahalle dayanışması olarak burada ablalarımız bu ihtiyaç sahibi ailelere yemekler, iftar menüleri hazırlıyor. Günde 4-5 çeşit yemek çıkıyor. Zaten sosyal medya sayfalarımızda bunu ayrıntılı olarak yayınlıyoruz. Bugün de dediğim gibi içli köftemiz var. Kendimize ait bir Elazığ yemeklerinden biri, Elazığ tatlarından biri olan güzel bir unlu helvamız yapılacak. Aynı zamanda yine güzel bir garnitürlü ayranlı çorbamız olacak. Aynı zamanda yine salatamız var. İçeceklerimiz oluyor. Hepsini iftar saatine yakın ihtiyaç sahibi aileler gelip derneğimizde sefer taslarıyla alıp iftar saatinde evlerinde iftarlarını açılıyor. Ramazan boyu bu programı devam ettirmeye çalışacağız. Emeği geçen, katkısı olan, bu davada, bu yolda bizi yalnız bırakmayan herkese teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Rızaiye Gönül Elçileri Derneği'nde gönüllü olarak çalışıyorum. Sabah erkenden saat 8.30-9 gibi geliyoruz. İhtiyaç sahibi ailelerimiz için burada yemekler yapıyoruz. Elimizden geldiğince evlerinde yiyemedikleri yemekleri onlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Belirlediğimiz ailelerimiz burada geliyor. Sırayla güzel bir şekilde yemeklerini sıcak sıcak alıp gidiyorlar. Burada çalışmak güzel. Burada da bugün içli köfte yapıyoruz. Elazığ'ın meşhur yemeklerinden. Onun dışında patilemiz var. Çorbamız var. Ayran çorbası. Salata, pilav, harput çorba. Onun dışında gönüllü birçok ablamız var. Burada her gün beraber güzel bir şekilde, motive bir şekilde aslında çalışıyoruz. Hepimizin bir gayesi var. O da ihtiyaç sahibi ailelere yardım etmek.
İçine yapacağım.